Değerli izleyicilerimiz, bir İz Bırakanlar programıyla yine huzurlarınızdayız. Konya'mızın, Bozkır'ımızın yani Sırıstat'ın yetiştirdiği müstesna alimlerden bir tanesi Profesör Doktor Faruk Sümer Hoca'yı anmaya çalışacağız. Doğumunun 90. yılında ve 50. Kütüphane Haftası dolayısıyla. Misafirlerimiz emekli öğretim üyesi Profesör Doktor Saim Sakaoğlu Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ve yine Konya Büyükşehir Belediyesi Müze Müdürü ve Kütüphaneler Müdürü Sayın Hasan Yaşar Bey. Programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, bir anma programı düzenlediniz Kütüphaneler Haftası dolayısıyla ve bu konuda da merhum Profesör Doktor Faruk Sümer Hoca'yı seçtiniz.
Evet.
Niçin?
Evet, öncelikle Konya Televizyonu'na teşekkür ediyorum. Zat-ı halinizin de bu İz Bırakanlar programında Konya'ya gerçekten iz bırakmış isimleri tekrar Konya'nın gündemine getirmeye vesile olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. <clears throat> Biz de bir gelenek başlattık. Kütüphane haftalarında Konya'ya eser bırakmış, Konya kütüphanelerinde kitapları olan isimleri tekrar analım. Onlar emek sarf etmişler, Konya'ya hizmet etmişler, ilme hizmet etmişler. Biz de onlara vefa gösterelim ve onları tekrar hatırlayalım, analım ve anlamaya çalışalım. Bu nedenle kütüphane haftalarında böyle önemli zatları Konya'mızın gündemine getirip Konya'mızın yani arzına koyup adeta Konya'mızın ilim, irfan vitrinine koyup bunları tekrar konuşmak, tekrar ele almak, tekrar tartışmak için bunları düzenliyoruz. Yaklaşık 10 yıldır bu anma programlarını düzenliyoruz. Yani bu anma programları aslında Osmanlı'da da geçiyor. Buna ihtifal deniyor Osmanlı'da.
Evet.
Hatta ihtifalci bir Ebu Ziya diye meşhur bir yazar, müellif var.
Evet. İhtifalci Ziya Bey.
İhtifalci Ziya Bey diye meşhur bir zat var. O da İstanbul'da böyle sürekli önemli kişileri anar, toplar, büyük kalabalıklar oluşturur. Sürekli yaptığı için de ona İhtifalci Ziya Bey diye <laughs> meşhur olmuş.
Bizim öyle bir kastımız yok, gayemiz yok ama belki burada İhsan Kayseri Bey biraz daha o ismi almaya daha
Evet.
Evet.
yakın ve layık görünüyor.
Ben ihtifal kelimesini Türkçeleştirerek ona anmacı diyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Anmacı İhsan Kayseri Bey'e de buradan selam ve hürmetlerimizi sunalım. O farklı bir anma toplantıları yapıyor. Genelde kabir başında yaklaşık 20-30 kişilik bir ekiple sürekli her hafta olmasa bile ayda bir böyle anma programları yapıyor.
Evet.
Ama biz biraz daha geniş, katılımlı. Bizim anma programlarımızın birkaç ayağı var. Bu ayaklarının birisi de televizyonlarda bu kişileri anmak. Geçen sene hatırlıyorsanız bu vakitlerde herhalde yine Sayın Hocam'la birlikte Mahmut Sural Bey'i <laughs> anmıştık.
Evet. Abimin tabiriyle Mahmut Kalfa'yı anmıştık.
Evet. Mahmut Kalfa'yı anmıştık.
Evet.
Yani televizyonda da, evet,
Televizyonumuzda da bir program yapmıştık.
Evet, burada yapmıştık.
televizyonda da program yapılmıştı. Bir de akademik sayfalarda, Merhaba Gazetesi'nin akademik sayfalarında bu anacağımız kişi hakkında da özel sayı hazırlıyoruz.
Evet.
Yani anmadan önce hocalardan program yapacak, panele katılacak hocalardan yazılar alıyoruz ve onunla özel sayı çıkarıyoruz. Yani yapılan konuşmalar da uçup gitmesin diye, daha kalıcı olsun diye böyle akademik sayfalarda da özel sayı çıkarıyoruz. Malumunuz bir söz vardır. El hattu baki, yazı kalıcıdır. El ömrü <laughs> evet, el ömrü fani, ömür fanidir.
Suya yazılan uçar gider. Evet.
El abdu asi, bu yazma eserlerin sonunda genelde yazar. El abdu asi, kul isyankardır. El rabbu afi, Allah da affedicidir.
Affedicidir.
Yani bunun ilk mısrasını alacak olursak yazı kalıcıdır.
Evet.
Buna dikkat edip, buna ehemmiyet verip bunu yapmak lazım, yazmak lazım.
Evet, akademik sayfalarda bu vesileyle kalıcı olmuş oluyor. Orada daha önceden Konya'mıza hizmet etmiş olan kişilerin de isimleri kalmış oluyor.
Evet, evet.
Tekrar ve o insanlar unutulmamış da oluyor.
Evet.
Eğer unutulmak istemiyorsak da o eskiden Konya'mıza, ülkemize hizmet etmiş insanları da unutmamamız gerekiyor.
Evet.
Ben Hasan Bey yine devam etsin de şunu bir gündeme getireyim artık.
Buyurun hocam.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü mü üzerine alınır? Alır. Büyükşehir Belediyesi mi alır bilmiyorum ama bu akademik sayfalarda son olarak çıkardığımız Faruk Sümer büyüğümüzle ilgili sayıya gelinceye kadar yaptıklarımızı şöyle bir toplarsak Konya Meşhurlar Ansiklopedisi gibi bir cilt çıkar.
Evet.
Evet.
Yani bu kadar çok kişiyi andık. Hayatta olanları da andık, vefat edenleri de andık. Onun için ben ortaya bir söz atayım da kim üstünü alırsa alsın.
Doğru.
Evet.
Yani onu belki kısmen Konya Ansiklopedisinde almaya çalışıyoruz hocam.
Evet.
Yani bu Konya'ya hizmet eden Konyalı alimler, bilginler. Fakat sizin söylediğiniz daha geniş tabii ki. Onunla ilgili hatıralar var. Tabii ansiklopedi her şeyi alamıyoruz.
Alamıyorsunuz.
Tabii onun yazdığı makaleleri, eserlerin tamamını alamıyoruz mesela.
Fotoğraflar oluyor.
Fotoğraflar, evet, örnekler oluyor.
Eserlerinden örnekler oluyor bolca. Evet.
Evet. Hakikaten yapılabilecek güzel örnek çalışmalardan birisi.
Evet.
Yani ilgililere duyurulur denebilir.
Evet. Niçin Faruk Sümer demiştiniz?
Evet.
Yani niçin onu anma gereği hissettiniz?
Tamam.
İsterseniz orayı bir miktar daha açalım. Ondan sonra hayatına gelelim. Bu arada arkadaşlar fotoğraflarını da gelsinler de daha kalıcı olmuş olsun diyelim.
Tamam. Eyvallah. Oraya geçmeden önce ben akademik sayfalardan bir cümle daha ifade etmek istiyorum. Yani burada Mehmet Ali Uz hocamıza, ağabeyimize uzun ömürler diliyoruz.
Evet.
Yani akademik sayfaları o yaşına rağmen hala çıkarmaya devam ediyor, gayret ediyor, çalışıyor. Müthiş bir örnek.
Aslında asıl ihtifalci Mehmet Ali Uz abimiz değil mi? Yani bütün bu programları organize eden, yani Konya Ansiklopedisi'nin de aynı zamanda başında ve bu kültürel işleri deruhte eden, birilerinin kulağına suyu kaçırıveren,
Evet. Evet.
Onu
Evet.
diyelim ki bir il müftülüğünde olsun veya bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yanında veya diyelim ki belediye başkanlarının yanında veya milletvekillerinin yanında bu tip şeyleri ortaya koyuyor.
gelin onu
Biraz önce sizin ortaya koyduğunuz gibi.
ikiye bölelim.
Evet.
Mezar başındaki anma işlemini İhsan Kayseri Bey yapsın.
Evet.
Ona yakışıyor.
Hı hı.
Toplantı şeklinde, yazma şeklinde olanları da gazetelerde, dergilerde onu da Uz ağabeyimize havale edelim.
Evet.
Evet.
<laughs>
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
<laughs> Tamam. Evet. Şimdi akademik sayfalar hakikaten Konya hafızası için çok önemli.
Evet.
O cümleyi yarım kaldığı için bitireyim.
Tabii, buyurun.
Mesela özel sayı çıkaralım diye bir girişimde bulununca daha önce kim ne yazmış diye bakıldığında yine Mehmet Ali Uz abinin daha önce Faruk Sümer hakkında <laughs> daha önceki gazetede, Konya Postası'nda efendim
Hazırladığı sayfa değil mi?
Evet.
çalıştığı gazetede bir yazıları topladığını ve neşrettiğine şahit olduk, gördük.
Evet.
Yani bunun hakikaten Konya için, Konya hafızası için çok önemli bir husus olduğunu ifade etmemiz lazım ve Mehmet Ali abiye teşekkür edip uzun ömürler dilememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Neden Faruk Sümer? Şimdi Faruk Sümer bir Selçuklu tarihçisi ondan önce. Konya'da bir Selçuklu başkenti.
Evet.
Yani bunu artık haykırarak ifade etmemiz lazım. Konya'da bir payitahtır, bir başkenttir ve bu başkent olgusunu yani A'dan Z'ye herkesin özümsemesi lazım, anlaması lazım, bilmesi lazım.
Başkenttir.
Konya'nın bir Selçuklu başkenti oldu. Ve Selçuklu'da ilgili kim ne çalışma yapmış diye baktığımızda en önde gelen isimlerden birisi Faruk Sümer.
Diğeri Profesör Doktor Osman Turan.
Evet.
Benim hatırladığım kadarıyla.
Evet, yani sayılabilir, sayılabilir.
Fuat Köprülü. Evet.
Fakat ne gariptir ki yani günümüzde maalesef üniversitelerimizde Selçuklu tarihçimiz, ciddi anlamda bir Selçuklu tarihçimiz yok.
Evet, Mikail Bayram Bey'i unutmayalım.
Yani Mikail Bayram Bey emekli oldu.
Emekli olduğu için.
Emekli oldu. Evet.
Ama şunu da bir ifade etmemiz lazım. Yani ben Konyalılık yapmak istemiyorum ama biraz Selçuklu tarihçilerin de Konyalı olmasını istiyoruz, arzu ediyoruz.
Evet.
Yani Konyalı akademisyenlerin bu şehirde doğmalarının ve bu şehirde yaşamalarının onlara verdiği bir yükümlülük de var.
Evet. Fakat zor bir iş değil mi? Selçuklu tarihini araştırmak, imkanlar, yani hem Arapçaya, Farsçaya, Osmanlıcaya hakim olacaksınız. Hem de belki Profesör Doktor Faruk Sümer gibi arazi çalışması yapacaksınız.
Evet.
Zor bir işe talip olmak değil midir Selçuklu tarihini çalışmak?
Tabii. <laughs> Tabii ki zor olduğu için zaten yok şu anda.
Evet.
Yani Osmanlı tarihçisi, yakın tarih, işte Yeni Çağ tarihçisi çok ama Orta Çağ dediğimiz Selçuklu tarihinin içine alan bölümde maalesef dediğiniz çok doğru.
Evet.
Yani Selçuklu tarihçisi olmak için çok iyi Arapça bilmek lazım. Kaynakların kahir ekseriyeti Arapça.
Evet.
Yani Arapça, yani İmam Hatip'ten veya İlahiyat'tan öğrendiğiniz Arapça yetmez.
Evet.
O kitapları tetkik etmek için, yeni eserler ortaya koymak için yetmez.
Eski kaynakları çözebilecek kabiliyette, vasatta,
Tabii ki.
Arapça bilmesi lazım.
Tabii Arapça bilmez.
genişlikte Arapça bilmek, Farsça bilmek lazım herhalde.
Evet. Ya Farsça bilmek lazım. Bu da önemli.
Evet.
Yani Farsçanın şöyle bir özelliği var. Yani biz Selçuklu başkentiyiz.
Evet.
Selçuklu başkentinde sarayda resmi dil Farsça.
Evet.
Yani sarayda kullanılan dil Farsça. <laughs> Dolayısıyla Arapça da yetmiyor, Türkçe de yetmiyor, Farsça da öğrenmek gerekiyor.
Bu kadar birikime nasıl sahip oldu acaba Faruk Sümer, Profesör Doktor merhum?
Evet. Evet, tabii ki o bir Osmanlı bakiyesi.
Aslında o noktalara doğru da girmek lazım. Evet.
Osmanlı bakiyesi, yani onun hayatına baktığımız zaman göreceğiz. Mesela Osmanlıcayı annesinden öğrenmiş.
Evet.
Okulda öğrenmemiş Faruk Sümer Bey. Yani zaten köklü bir aileden geliyor.
Evet, dedesi Hüseyin Hilmi Efendi müftü.
Evet. Evet, köklü bir aileden geliyor. Yani
Evet.
Osmanlı bakiyesi demek aslında çok şeyi özetliyor.
Evet.
Yani orada zaten Osmanlı'da alim deyince, muallim deyince eskilerin tabiriyle elsine-i selase-i biliyor demektir. Yani üç dili biliyor.
Evet.
Elsine-i Selasi dedi. Yani Arapça, Farsça ve Türkçeyi çok iyi biliyor.
Ve
Yani zaten bunu bilmezse o kategoriye girmiyor yani.
Evet.
Dolayısıyla Selçuklu tarihçisi olmak için bu dilleri çok iyi bilmek gerekiyor. Bu konuda uzmanlaşmak gerekiyor. Bu konuda derinliğine çalışma yapmak gerekiyor. O yüzden maalesef bugünkü üniversitelerde çok ciddi bir Selçuklu tarihçimiz yok. Şunu da ifade etmeliyim. Yani biz bir anma programı yaptık. Anma programına yani Selçuklu tarihçilerinden katılan olmadı yani. Biz Selçuklu tarihçisini anıyoruz. Ama bir yakın çağ tarihçi anlattı Faruk Sümer Hoca'yı.
evet.
Yani <laughs> maalesef
<laughs>
Evet.
böyle bir hadiseyi de yaşıyoruz. Ama ümit varız tabii ki. Yani şu anda bu konuda çalışmalar daha düzenli, daha sistemli bir şekilde devam ediyor. Mesela Osmanlıca kursları epeyce bir yaygınlaştı ülkemizde. Tarihe merak arttı. Belki bu dizilerin de katkısı oldu hocam. Bu tarihi dizilerin de katkısı oldu.
Muhakkak, muhakkak. Kitap satışı olarak, ziyaretler olarak, türbe ziyaretleri olarak değil mi?
Evet. Hı hı hı. Ümit varız inşallah güzel gelişmeler olacak. Yeni üniversiteler de kuruluyor. İşte geçen bir toplantıda Sayın Bakanımız Davutoğlu'nun konuşmasına şahit oldum. Çok ümit vericiydi. Yani Konya kadim bir şehirdir. Bu kadim şehirdeki en önemli vasfı da Selçuklu başkenti olması, payitaht olması.
Evet.
Bu kadim şehir algısını mutlaka önde tutmamız lazım. Yani böyle idarecilerimiz olur, böyle sahiplenilirse inşallah güzel şeyler, güzel ürünler, güzel kitaplar ve iyi insanlar inşallah yetişir diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Böyle geniş bir girizgahtan sonra, girişten sonra Faruk Sümer kimdir diyelim isterseniz.
Evet.
Ben mi gireyim, siz mi girersiniz efendim?
Buyurun.
Hocam siz nasıl tanıştığınızdan mı girersiniz?
Buyurun, buyurun.
Siz biraz onu bize anlatın.
Evet.
İzleyicilerimiz kulak misafiri olsunlar.
Evet.
Sonra ben gireyim.
İsterseniz şöyle kısaca bir özetleyelim isterseniz, okuyalım.
Okuyalım, evet.
Profesör Doktor Faruk Sümer 1924 yılında Konya'ya bağlı Bozkır kazasında doğdu. Dedesi Hüseyin Hilmi kasabanın müftüsü olup orada aynı zamanda müderrislik görevini de yürütmekteydi. Babası Mehmet Zeki ise memurluk yapmaktaydı. Annesi Zeliha Sümer çocukların tahsil görmeleri için çok büyük gayret ve çaba harcamıştır. Babası İstanbul'da Kuleli Askeri Lisesi'ni okumuş, aynı zamanda İstanbul Kadastro Mektebi'ni bitirmiştir. Babasının en son memuriyeti Eminönü Tapu Sicil Muhafızlığı olmuştur. Faruk Sümer'in hem anne hem baba tarafı kasabaya yarım saat mesafe olan Akçapınar köyündendirler. Faruk Sümer dört kardeş olup kardeşlerden Kayahan çok küçük yaştayken vefat etmişlerdir.
Dört kardeşin en büyüğü Faruk Sümer, diğer kardeşleri Cengiz Sümer ve kız kardeşleri Güner Yinanç'tır. Faruk Sümer ailesiyle birlikte Bozkır kazasından 6 yaşlarında ayrılarak babasının İstanbul Tapu Kadastro Dairesi'ne tayini dolayısıyla İstanbul'a taşınmışlardır.
Akçapınar deyince orada bir giriş yapmak istiyorum.
Eski adını hatırlatacaksınız.
Akçapınar deyince İbrahim Hakkı Konyalı'nın bizim hocamız Mehmet Eminoğlu'yla bir karşılaşması var.
Evet.
İstanbul'da Mehmet Eminoğlu hocam daha küçükken görüyor. Sen nerelisin diyor. Bozkırlıyım diyor. Yok diyor, sen Akçapınarlı olmalısın diyor. Yok benim babam Üçpınar'dan diyor. Annen nereden diyor? Akçapınar'dan <laughs> diyor. <laughs> İbrahim Hakkı Konyalı, Mehmet Eminoğlu'nun annesi Akçapınarlı.
Evet. Evet.
Akçapınarlı olduğu için oradan yakalıyor.
<laughs> Yakalıyor.
Ve Akçapınar gerçekten mümbit bir arazi, mümbit bir merkez, bir köy, insan kaynağı.
İnsan kaynağı, evet.
Evet, buyurun devam edin.
Evet. Faruk Sümer'in Selçuk, Kutlu, Mutlu ve Gültekin adlarında 4 tane de çocuğu vardır. Faruk Sümer bütün tahsil hayatını İstanbul'da geçirmiştir. Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih bölümüne girmiştir. Faruk Sümer daha öğrenciyken aldığı derslerin dışında kütüphane ve arşivlerde çalışmalar yapmış. Özellikle arşivlerde tahrir defterlerini incelerken siyakat yazısını öğrenmiştir. Faruk Sümer 1948'de İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih bölümünden mezun olmuştur. Aynı yıl İstanbul'da imkan ve kadro olmadığı için Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Tarih bölümünde doktora öğrencisi olarak çalışmalarına başlamıştır. 1950'de doktor unvanını almıştır. 1955 senesinde Karakoyunlar teziyle doçent olmuştur. 1962'de ise profesörlük payesine yükselmiştir. 1971 senesinde Akdes Nimet Kurat'ın vefatı üzerine boşalan Orta Çağ Tarihi Kürsüsü Başkanlığı'na getirilmiştir. Emekli oluncaya kadar da bu vazifesini sürdürmüştür. Faruk Sümer Almanya ve İngiltere'de üçer dönemlik dersler verilmiştir. Yine Kaliforniya'daki üniversiteden Orta Doğu kürsüsünü yürütmek için bir teklif almışsa da Avrupa üniversitelerinden zaman zaman yapılan diğer teklifler gibi bunu da kabul etmemiştir. Bu tekliflerin geri çevrilmesinde vatanına olan düşkünlüğü büyük etken olmuştur. Faruk Sümer 1982 senesinde daha 58 yaşındayken Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden emekli olmuştur. Hasan Yaşar Bey'in yazısında da belirttiği gibi gözünde bir iltihap oluşuyor ve ondan dolayı da emekli olmak mecburiyetinde kaldığını görüyoruz. Yani Faruk Sümer'in bir başka özelliği kendini bu sahaya vermiş olması, adamış olması.
Adamış.
Herkes bir taraftan bu ilimleri öğrendikten sonra sahada gezme imkanı da yoktur, gücü de yoktur, isteği de yoktur. Ve Hasan Özönder hocamızın tabiriyle bu noktalara gelmesi tırnağıyla kazarak olmuştur. Yani o dönemlerde bu şekilde derin bir araştırmacı olmak oldukça zor iştir. Yurt dışından yapılan teklifleri de hatta bir yazıda belirtiliyor. Berkeley Üniversitesi'nde gel buraya yerleş, sana her türlü imkanı bahşedelim, kürsü başkanı ol ve 5000 dolar da para verelim diyorlar. Ve öyle olmasına rağmen vatanını çok sevmesi dolayısıyla onu kabul etmiyor. Yine Türkmenistan'da Sefer Murat Niyazov, o sana çiftlikler verelim, her türlü imkanı bahşedelim ve seni vatandaşımız da yapalım. İstediğin kadar çalışmaya burada yok. Bütün imkanları ayağının altına serelim diyor. O yine vatan sevgisinden dolayı orada kalmayı da uygun görmüyor. Doğrusunu söylemek lazımsa şöyle özetle bunları söyleyebiliriz. Tabii eserleri bölümüne sonuna girelim. Ama siz tabii yakından tanıma şerefine de ulaştınız sevgili hocam.
Evet.
İlk olarak nasıl tanıştınız ve onunla ilgili izlenimleriniz nelerdir? Tabii ortak yönleriniz de var. Herhalde o bölüm noktalara gireceksiniz. Ben şöyle bir girizgah yapmış olayım, siz devam edin.
Evet. Şimdi bilim adamlarının olgunlaşmış, profesörlük unvanını almış olanları ile o alanın daha başında olan gençler böyle birdenbire tanışamazlar. Tabii aynı üniversitede, aynı kürsüde ise de mesele yok. Ama biri A üniversitesinde, biri B üniversitesinde ise biz gençler, ben gençlik yıllarımı hatırlayarak söylüyorum, büyüklerimizin yanına <clears throat> biraz böyle edeplice yaklaşmaya çalışırız. Önümüzü ilikleriz, hocamızın en uygun olduğu bir saatini kollarız. Yani bir merhaba diyeceğiz, bir elini öpeceğiz, bir hal hatırı soracağız ve belki de özellikle kendisinden öğrenmek istediğimiz bir konu varsa onun cevabını almaya çalışacağız. Bizim Faruk hocamızla tanışmalarımızın başlıca mekanı bilimsel toplantılardır.
Evet.
Mesela 1973 yılında Cumhuriyetimizin kuruluşunun 50. yılında Ankara'da Kültür Müsteşarlığı, ki müsteşarımız da Konyalı hemşerimiz Mehmet Önder rahmetli ağabeyimizdir. Birinci Uluslararası Türk Folklor Semineri düzenledi. O seminere davet edilen 3 gençten biri bendim. Öbürleri deve dişi gibi ordinarius profesörler, profesörler, yurt dışından gelen alimler. Biz aralarında ezilmemek için böyle ayakta durmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii bir iki tanıdığımız hocamız var. Onların yanına yaklaşıyoruz. Faruk Bey de o toplantıya katılanlardan biri.
Türklerdeki bazı adlar, insan adlarıyla ilgili bir bildiri sunmuştu. Hem Konyalı olması hem de benim ileride esas alanlarımdan birini oluşturacak olan ad bilimiyle ilgilenmesi Faruk Bey'le aramızda bir yakınlık peyda etti. Ama bu yakınlık toplantıdan sonra araya zaman ve mekan girdiği için biraz tavsadı diyelim, doğrusunu söylemek gerekirse. Derken efendim <clears throat> 75'te İstanbul Kongresi, 81'de Bursa Kongresi, İstanbul'daki Türkiyat Kongreleri değişik ortamlarla bir araya geliyoruz. Ama tabii dediğim gibi Japonya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne varıncaya kadar dünyanın çok ünlü bilginleri bu toplantılara geliyor. Tabii bunlar arasında Faruk hocamızın arkadaşları da var ama biz yine böyle gençliğin, heyecanın verdiği bir atılganlıkla hemşeri olmanın bize sağladığı bir avantajla hocamıza yaklaşıyoruz. Ama hocamızla bilimsel muhabbetimizin en pekiştiği, en geliştiği ortam 1980 yılının ilkbahar aylarında, Mayıs ayında Bolu'da bir Köroğlu semineri düzenlendi.
Evet.
Hoca, Köroğlu üzerinde çalışmalar yapan, arazi çalışmalar yapan bir insandı. Hocamızın memleketinin aşağısında, Toros Dağları'nın denize bakan yamacında da bir profesör abimiz var. Profesör Doktor Ahmet Edip Uysal, Silifkeli.
Evet.
O da o coğrafyanın tarihine, kültürüne çok meraklı. Dolayısıyla ikisi de dil ve tarih coğrafyalı olduğu için kafa dengi arkadaşlar, komşu illerin öğrencileri, talebeleri olmuşlar, asistanları olmuşlar vesaire vesaire. Onlar ikisi orada geldiler. Oraya da buluştular. Ama onlar daha önce bir gelmişler. Saha araştırması, yüzey araştırması yapmışlar. Köroğlu'nun mekanlarını tespit etmişler. Bir de toplantı vesilesiyle gidiyorlar. Belki 40-50 kişi varız. Devlet katından, müsteşarlardan, genel müdürlerden katılanlar filan da var. Böyle toplantıların son günleri ya şehir içi veya alanda bir geziye ayrılır. Bizi de Köroğlu'nun yaşadığı coğrafya olarak kabul edilen Bolu Dağları'na götürdüler. Kalabalık bir ekip otobüsle gitti. Biz iki hocanın yanına üçüncü boş koltuğu doldurmak üzere bir jipe alındık. Artık yol boyunca Profesör Faruk Sümer'le Profesör Ahmet Edip Uysal konuşuyorlar. Ben de can kulağıyla dinliyorum. Araya girmek haddimize mi? Yani gireriz ama soru sorarak gireriz. Fakat konuşmaları kaçırırız. O gün orada Köroğlu ile ilgili olarak çok güzel şeyler konuştular. Mekanı anlattılar. Dönemi anlattılar. Hatta bu arada Ahmet Edip Uysal'ın İngilizlerin de Köroğlu'ya benzeyen bir kahramanı vardır. O da onunla ilgili görüşlerini ortaya koyarak bir nevi, bir çeşit mukayeseli, sözlü şey oldu. Görüş alışverişinde bulundular. Faruk Sümer'i ben en yakın tanıdığım mekan ve zaman orası oldu. Ama Otobüsle gidenler ya bizden önce varıyorlar ya bizden sonra varıyorlar. Yani biz de onun tersini yaşıyoruz. Bu arada dönemin Kültür Bakanlığı Halk Kültür Araştırma Dairesi Başkanı Nail Tan arkadaşımız da var. O da iyi bir folklorcu, iyi bir saha araştırıcısı. Meğer bizim geleceğimizi duyan bir takım ağzı laf yapan o çevrenin insanları da o civarda dolaşmaya başlamışlar. Hani hocalar bizi bir yakalarlar da içimizdeki cevherleri onlara satabilir miyiz diye. Bunlardan biri de o bölgede yetişmiş Düldül Mevlüt isimli bir zat. Düldül Mevlüt aşık değil ama konuşmalar hep kafiyeli. Hemen orada bu arkadaşlarımıza, abilerimize, büyüklerimize bir şiir havası taşıyan övgü cümleleri kuruverdi ve Nail Tan Bey de bunu yazıya aktarıp yayımladı.
Evet. Bir ara verme imkanımız var mı hocam?
Aradan sonra o şiiri okuyalım.
Tamam, tamam inşallah. Değerli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Faruk Sümer'i anmaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Şimdi iz bırakanlarda bir ara veriyoruz.
Yaşar Şimşek İnşaat Konya'ya kalitesiyle güven, standartlarıyla huzur veren projeler kazandırmaya devam ediyor.